Herkese merhaba.
Selam millet.
Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün ee, Kuzguncuk'a gittik. Kuzguncuk'ta bir kahvaltı keyfi yaptık.
Evet.
Buket Uzuner'in e, Kumral Ada Mavi Tuna kitabını orada bir yad ettik. Sokaklarını gezdik. Gözümüzde canlandırmaya çalıştık.
Gerçi hava biraz kötüydü ama yine de gayet güzeldi. Ee, Amerikan Tanrılarını henüz bitiremedik. Çok az bir şey kaldı. O yüzden bugünlük ona ara verip Buket Uzuner'in diğer kitaplarına başladık orada.
O da bitince gelecek.
Aynen, Amerikan Tanrıları'nın yorumu da büyük ihtimalle yarın gelecek ama yarın ee, Orçun'la beraber yabancıya gideceğiz. Yabancı yayınlarına gideceğiz. Orada biraz bulunacağız. Gerçi
Şu anda deli gibi kar yağıyor. Ee, okullar tatil edilmiş vaziyette. Biz metrobüse atlayıp gitmeye çalışacağız yine de.
aynen. Ondan sonra belki orada da bir video çeker yine yayınlarız. Ama akşamına da Amerikan Tanrıları'nın yorumu sizde olacak. Bugün Amerikan Tanrıları'nın yorumunu giremedik. Bir şeyler yapalım dedik. O yüzden e, benim Ezgi ile daha önce yaptığım dudak okuma challenge'ı vardı. Onu Orçun'la beraber yapacağız.
Evet, karşılıklı yedişer tane kitap seçtik.
Hı hı.
Bu kitapları birbirimize e, yüksek ses müziği eşliğinde anlatmaya çalışacağız.
Anlatmaya çalışacağız.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. İlk önce ben.
Sen.
Ben dinliyorum. Hmm, ver coşkuyu.
<laughs> Hazır mısın?
Hazır.
Çok yüksek gelecek.
Tamam.
Duyuyor musun beni? Evet, duyamazsın çünkü ben duyuyorum buradan müzik sesini. Şimdi. <clears throat> Azıcık geri git. <laughs> Pardon. Azıcık geri. <laughs> Özellikle ikimizin de okuduğu kitaplardan seçtim ki hani biraz daha kolay olsun. Ama aralarında onun hani okumadığı kitaplardan da var. Şimdi ilk kitap başlıyor.
Başlıyor mu? Tamam.
Ee, İstanbul. Kırmızı.
İstanbul.
İstanbul.
Kırmızısı.
Aynen. İki. Ee, Kumral Ada. Mavi Tuna.
Kumral Ada Mavi Tuna.
Oha, çok kolay oldu. Ee, sadist. Sadist.
Hmm, anlamadım.
Sadist. Um, s, s, sadist.
Hmm, anlamadım.
Pas. Yüz yıllık.
Çok güzel.
Ha. Yüz yıllık.
Yüz yıl.
Yüz yıllık yalnızlık.
Aa, yüz yıl.
Yalnızlık.
Yüz yılı anladım sadece.
Yüz yıl. Yalnızlık.
Yüz yıllık yalnızlık.
Aynen. <clears throat> Zaman, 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 hırsızı.
Bant.
Hayır, zaman.
Saman.
Zaman.
Zaman.
Zaman hırsızı.
İki.
<laughs> Hayır, zaman hırsızı.
Zaman. Zaman hırsızı.
Evet. Amerikan
Amerikan tanrıları. Aa, kolay.
Bayan Peregrine'in.
İpana.
Hayır. <laughs> Bana Bayan Bayan Peregrine'ın
Babanın.
Bayan ba ba bayan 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 evet.
Para. Ba. Bandana. Zaman. O bir önceki. <laughs>
Bayan bayan no <laughs> no bayan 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 Peregrine'ın Bayan Peregrine'ın tuhaf çocukları.
Parti. İki, iki kelime mi? Bir. Dört kelime mi?
Bayan çocukları.
Dördüncüyü söyle bari. Üç. Üçü söyle.
Tuhaf. Tuhaf.
Zaman çarkı bir, zaman çarkı iki.
Değil, değil. Hayır. Bayan Bayan <laughs> Peregrine'ın
Bir. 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 Berber.
Hayır. Bayan Peregrine'ın
Bir. İkinciyi anlamıyorum.
Pereg, Peregrine.
Bir.
Tuhaf. Tu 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 tu.
Üç. Üçü anlatıyorsun. Üç.
Evet, üç. Tu haf.
Dua.
Tu tu t tu.
Anlamıyorum, yok.
Geç. Ee, sadist. Sa sa sa.
Sakız. Za. Bitti. Müzik bitti.
Hmm.
Tam döndü döndü başa gel.
Sa S
Za. Za. N. Zani.
S.
Mm-mm.
Sadist. <laughs> Tamam. Bayan.
Birinciyi anlatıyorsun.
Bayan.
Bir.
Bayan. Ba. Yan.
Bir.
Ba.
Makas.
Ba. B.
Bir ma. Ma.
B. B.
<laughs>
M. Bayan. Bayan.
Me.
Bayan.
Man.
<laughs> Bayan, bayan, bayan Peregrine'ın değil.
Elde makas. Yok.
Hı. Bayan. Ba, ba, ba.
Bir ma.
Bayan. Ba nasıl yaparım ki?
Doğru mu anlatıyorsun? Kağıda bir daha bak. <laughs>
Dur. Ba bir, birincinin, birincinin biri.
Birinciyi anlatıyorsun.
Tamam, birincinin biri.
Bir.
Ba.
Pa.
Gibi.
İki.
İkincisi yan. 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 Düşme. Yan.
Paya.
Hayır. Ba.
Yan.
Yan. Ba.
Bayan.
Bayan.
Bayan Peregrin'in tuhaf çocukları.
Ha.
Ha tamam.
Son. Sonuncuyu anlatıyorum.
Bitti mi?
Bir tane kaldı.
Bir. Tamam.
Sadist. Sa.
Rıza.
Sa. Sa. Sa.
Sa.
Dist.
Kız.
Sa.
Sa.
Dist. Di. Di.
Salı. Diş.
Ha. Sa. Dist. Sa.
Sa.
Dist.
Diş.
Sağ diş diye biliyorsun.
Sağ diş.
<laughs> Sağ diş ne ya? Sağ. Dist.
Sağ diş.
Hayır. Diş değil. Or ha.
Diş yok.
Sağ.
Dişsiz.
Dist.
Sağ.
Dist.
Lı.
Dist. Di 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 di.
Sali.
Taklit et beni. Taklit beni beni taklit et.
Sazı.
Di.
Ne?
Dist.
Z, A, S, Sağ.
Dist. Dist.
Sağ tamam sağ.
Sa. Dist.
Sakız.
Dist.
<laughs> Bilemiyorum o zaman.
Tamam. Bilemiyorsun, okey. Bitti.
Bitti mi? Tamam. <clears throat> Yedi de aldım.
Sadist.
Ha sadist. Oo.
Sadiş diyorsun. <laughs> Ya aklına gelmiyor. Sadiş ne?
Tamam benim benimkiler daha kolay olacak.
İyiydi ama ya.
İyi miydi? Çok iyiydi değil mi?
Bayan Bayan Peregrine'de bir kaldın yalnız.
Ya o işte otobüs geç geldi orada.
Bekle.
Başlıyorum. Başa mı alacağım?
Tamam.
Tamam başlıyorum. Körleşme. Körleşme. Körleşme.
Üç kelime mi?
Hayır hayır bir. Hece, heceliyorum.
Bir kelime. Bir kelime.
Aha. Körleşme.
Anlamıyorum.
Körleşme.
<laughs> Dudaklarını kullan. Dudak.
Kör.
Korku mu?
Kör, kör, hayır hayır korku değil.
Korku.
Kör. Kör, kör.
Rol.
Kör. Rol değil, kör. Leş. Leşme. <laughs> Tamam, senin çok zor olacak. İkinciye geç.
Hiçbir şey anlamadım. Rosie diyor.
İki, yok yok Rosie Proje değil, uydurmayalım. <laughs> İkinciye geçiyorum.
İlk kelime.
İkinci, ikinci kitap.
İkinci.
Ağır roman.
Bir şey köpek.
Ağır. <laughs>
Ne köpek?
Nasıl uyduruyorsun? Köpek yok, köpek yok.
Köpek yok.
Roman. Ağır, ağır.
Hır ne ya? Tekrar söyle.
A, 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 tek harf. A, <laughs> ağır. Ağır, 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 hayır.
Ayarsız mı? Ayar mı?
<clears throat> İkinciyi anlatıyorum.
İki.
Roman. Ro, roman.
Z ile mi bitiyor? Z ile mi?
Zla bitmiyor.
S ile mi bitiyor?
Hayır. Roman.
Köpek diye okuyorum ben şu an dudaklarını, <laughs> tamam.
<laughs> Ya.
Ayarsız köpek diyesim var hatta yani.
Bilemedin. Üçe geç. <laughs>
Üç.
Bakayım bunu bilecek misin? Taş uykusu. Taş.
Saç.
Taş, taş. Taş. Taş.
Saç.
Ha, saç. Uykusu. Uyku. Uyku.
Ruhu.
Uy.
Ruh.
Uy. <laughs> Uyku.
Oyun.
Uyku. Uyku.
Tam dudaklarını tam şey yap böyle. <laughs>
Hmm. <laughs> Dudaklarımı şey yaptım bak. Uy.
Ruh.
Uy, uy, uyku, uyumak, uyku, uyumak, uyumak, uyumaktan, uyumaktan geliyor uyku.
Hayır, hiçbir şey anlamıyorum. Oha, hiçbir şey anlamıyorum.
<sighs> Ben şimdi bunu nasıl anlatacağım sana? Dördüncü kitaba geçiyorum, tamam mı?
Dört.
Gri'nin elli tonu.
İki.
Üç kelime. Tamam.
İki. Tamam.
Biri, biri anlatıyorum.
Birincisi iki.
Hayır. Biri anlatıyorum. Gri'nin Gri'nin.
Bir.
İki. Elli.
Elli.
El, elli.
İkincisi elli.
Üç.
Green Eltonu mu? Tamam.
Evet, işte bu. Yani dörtte bir yaptın, helal olsun. <laughs> Beşe geçtim, tamam mı?
Tamam.
Marslı. Marslı.
Bas.
Mars, Mars. Marslı.
Marslı.
Tek mi bu?
Tek.
Bas.
Mars. Bak.
Baz.
Ma, Mars, Mars. M ile Mars.
B.
M, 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 M.
P. P. P.
M.
M.
Ma, Mars.
Ma.
Ha?
Ma.
Mars, Mars.
Marsık mı?
Marslı.
Marsık değil.
Lı. Marslı.
Marslı. Ha.
Evet, işte bu.
Tamam. Marsık ne ya?
Bende mi bir şey var acaba?
<laughs> Marsık diye kitap mı var? Bir dakika. Tamam.
Başlayalım, tamam. İki kelime.
İlk kelime.
Birincisi. Meleklerin, <laughs> ben de ama M ile seçmişim. <laughs> Meleklerin kanı.
Belirsiz mi?
Belirsiz değil. M, M, M.
B. P.
Ma, ma'nın M, ha, M.
M. M. M.
Meleklerin.
Meleklerin kanı.
Evet.
Tamam.
Of. Çok zor biliyorsun. <laughs> Ee, kurt. Kurt.
Uğursuz mu?
Hayır. <laughs> Kurt, kurt. Au!
Ya ya ruhsuz ya uğursuz diye görüyorum.
Hayır, ruhsuz ruhsuz değil bak.
Değil.
Kurt adamın döngüsü. Kurt adamın, evet.
Üç kelime mi bu?
Adamın
Tekrar söyle. Üçü söyle.
üç döngüsü.
Çocuğu mu?
Ha, yakın <laughs> döngüsü.
Kamerada olmasam bir şey derdim ama.
İki. İkinciyi anlatıyorum.
İki, tamam.
Adamın. Adamın. Adam.
Adem.
Adam, adam.
Adem. Adam.
Adamın.
Adam.
Adamın. Mın. Sonuna ın koy işte. Bak bana bak bana bak.
Hikayesi mi? Adamın hikayesi mi? Bir şey adamın hikayesi mi?
Adamın döngüsü, döngüsü, döngüsü.
Çocuk mu?
Aa, iki tamam.
İkincisi adam, tamam.
Ad, adam <clears throat> birincisi kurt.
Tamam. Çocuk değil, uğursuz.
Hayır, hayır. Kurt, kurt.
Huysuz mu?
Kurt. Huysuz değil, kurt.
Ölü mü?
Hayır, kurt, kurt.
Oha.
Kurt.
Hayır, hiçbir şey anlamıyorum. Adam tamam, adam bende.
Hmm.
Adamlı hangi kitaplarım var ki benim? Makas mı?
Mm-mm.
E, köpek. Köpek adam.
Kurt, kurt. Köpek değil, kurt.
İt mi? <laughs> Köpek değilse it.
İt bir büyüğü. <laughs> Kurt, kurt, kurt.
Okudum ben bunu.
Evet.
Adam.
Sen bunu bana verdin.
Ben bunu sana verdim.
Kurt, adam, döngüsü.
Adam. Makas elli adam mı? Hayır öyle bir şey yok. O Johnny Depp'in filmi zaten.
Stephen King. <laughs> Ama hiçbir şey anlamayacaksın çünkü hepsi İngilizce.
Adam değil. İt değil. İt değil.
Bir, bir, bir kurt.
Kurt adamın döngüsü ya.
Ha. Of. Başa dönüyorum.
Kurt adamın döngüsü ilk kelime ama. Kurt adamın döngüsü.
Ama üçe böldüm anlatmak için işte.
Tamam.
Şimdi biri tekrar anlatıyorum, tamam mı? Bir. Tek kelime. Kör. Kör.
G ile başlıyor. G. Göz.
Hayır. Kör. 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 <laughs> Körleşme.
Sözleşme.
Ah! Baş, hayır hayır başını değiştir işte.
Eşleşme.
Kör, kör.
Söz.
Kör.
Sözleşme değil mi?
Aa, kör, kör.
Göz.
Kör. <laughs>
Gözleşme ne ya? Öyle bir şey yok ki. Eşleşme değil.
Ah, bir benziyor işte körleşme.
Eşleşme değil, sözleşme değil.
Kör, körleşme.
Sözleşmesi mi? Bir şey sözleşmesi mi?
Mm-mm, mm-mm. Körleşme, kör, kör. Kör, gözlerim görmüyor, görmüyorum, kör.
Körleşme, körlük, körlük, körleşme.
Ha, körleşme, körleşme. Bu da tamam.
Ha.
Şimdi ikinciye geçiyorum tekrar. Ağır roman. Roman.
Çömez.
Çömez mi? <laughs>
Çömez.
Çömez değil, hayır.
Yük mü? Taşımak mı?
Ağır.
Hamal mı? Ağır mı?
Heh, ağır roman. Roman. Ağır roman.
Ağır.
Evet, ağır roman.
Ağır. Ağırlık mı?
Aa, ik- ikincisi roman.
Köpek.
Roman. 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 İşte bir roman. Ağır roman.
Ağır kit ne? Kitap mı? Kitap olmaz ki.
Roman, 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 roman. Roman.
Ağır ne?
Roman, roman ya işte roman. Bak burada bir tane var roman.
Çömez mi? Çömez ne ya?
Ah, yakacaksın beni.
Ağır. Okey, ağır bende.
Ağır.
Ağır.
İki. Roman. Roman. Bak. Ma, man, man.
Ma. Maz.
Roman.
Topaz.
Mm. Ro, ro, ro.
Bir şey paz yani. Paz.
Ro.
Sonu paz değil.
Paz değil. Man, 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 man.
Maz. Maz. M
Romanya.
Sayfa. Kağıt.
Roman, roman, roman.
Kalın. Ne?
Ağır roman.
Bilemedim. Başka var mı?
Ya Metin Kaçan yazdı. Ağır.
Ben bunu biliyor muyum? Okudum bunu.
Biliyorsun. Okudum bilmiyorum. Biliyorsun ama.
Pegasus'tan mı çıktı?
Konuşmuştuk çünkü.
Pegasus mu?
Hayır. Pegasus değil. Yayın evini hatırlamıyorum. Ağır roman. Ağır roman.
Ağır. Roman.
Heh.
Şimdi son kitap.
Son.
Son. Taş. Taş.
Aç.
Taş.
Saç. Pençe.
Taş.
Öfke.
Hmm, kafana vuracağım.
Sıkmak mı?
Taş.
Taş.
Hah. İki.
Uykusu.
Evet. Tebrik ederim. Benim kadar iyi anlatamadın ama.
Bir dakika, ne kadar rezil oldum.
<laughs> Yo, gayet keyifliydi yani. Niye rezil olacaksın?
Topaz ne ya? Bir ara diyorum köpek, it ama ne çocuğu diyorum.
Aa Romana şurada Aybala sana destek çıktı.
E, ağırdan.
Bana hiç destek yok. Sadece sesini kıs sesini.
Ağır yani. Bilemedim. Neyse. <laughs>
Biz çok eğlendik. <laughs> Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Ezgi'yle olandan daha zor geçti bu.
Öyle mi? E farklı kitaplar şimdi.
Vallahi daha zor geçti. Ama şarkı aynı. Hep ile yapmıştık orada. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben söylemiştim size hani birçok video gelecek, tek videosu gelecek diye. Ben de ya da Orçun'un da aynı şekilde görmeniz mümkün. İstediğiniz eğer farklı videolar olursa oradan da bize yazın, yorum olarak bırakın. Biz de size geri dönüş yapalım. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.